Renkli bir gün. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte tekrardan bu Tier List videosuyla karşınızdayım. Tier Maker videolarını seviyorsunuz. Ben de seviyorum. O yüzden yeni bir Tier List videosu yapacağız arkadaşlar. Şu şekilde göstereyim. Gördüğünüz gibi altımızda tier list'in altında, altımızda biraz garip bir cümle oldu. Tier list'in altında konumlanmış animasyon filmler var arkadaşlar. Bunları güzelliğine göre sıralayacağız sizlerle birlikte. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Şimdi direkt videoya başlayacağız ama önce bir hal hatır soruşalım. Ramazan ayınız nasıl geçiyor onu sorayım. Şimdi arkadaşlar birazdan başlayacağız. Bu arada hatırlarsanız o animasyon film önerisi diye kötü bir <laughs> videom var. Evet, kötü yapmıştım o videoyu, kabul ediyorum. Ama gidip yine de izleyebilirsiniz. O önerdiğim animasyonları gidip bir bakabilirsiniz. Çünkü güzel animasyon önerdim kesinlikle. Burada da yine animasyonları, bazen o videoya konuk olmuş animasyonları da var. Onları da sıralayacağız arkadaşlar. Buz Devri ile başlıyoruz. Buz Devri zaten biliyorsunuz herkes için özel yeri olan bir animasyon filmdir. Muazzam bir şeydir. Bizim Yekta Kopan abimizle birlikte efsaneleşmiş Sid karakteri. Yani Buz Devri denilince Sid karakteri akla oturur. Nedir? Diğeri Diego'dur. İşte bilmem filmin adı neydi? Manny miydi? Manny'dir. Öyle şeylerdir. Buz Devri denince akan sular kesinlikle durur arkadaşlar. Biliyorsunuz siz de. Coco adlı animasyonumuz var. Burada da Coco Nirvana olabilir mi? Şöyle bir düşünüyorum çünkü çok güzel bir animasyondu. Çok güzel bir animasyon filmdi. Özel olarak anılacak bir animasyon film değildi. Ya özellere ayrı bir katman da açabiliriz ya, öyle düşünmeyin. Özeller bir tık daha üstte olabilir. Mesela Buz Devri'dir, Oyuncak Hikayesi'dir, Madagaskar'dır, şeydir, Kung Fu Panda'dır falan. Bunlar Shrek'tir. Özel olduğu için özel katmana girişebilir. Girişebilir ne? Girebilir. Coco da bence Nirvana'ya ulaşabilecek bir animasyon filmdir arkadaşlar. O animasyonun kaliteliliği olsun, ne bileyim güzel bir senaryo olsun, bayağı özgün bir senaryo olsun. Ondan sonra karakterlerin tasarımı olsun, karakterlerin özgünlüğü olsun. O ölüm anı olarak hatırlanmadıklarında toz olup uçmaları olsun, bir daha geri gelemeyecekleri olsun. Çok güzel bir animasyon filmdir. Coco, Nirvana'ya verdim Coco'yu. Luca. Luca bence güzel. Harikaya çıkmaz. Güzel de durur. Çünkü arkadaşlar şöyle düşünün. Bu arada ben bir tane animasyon filmi almayı unutmuşum. Ben şey alacaktım. Aklımdaydı da almamışım. Zaten animasyon filmi önerisinde de onu önermiştim. Mary and Max'i alacaktım. Mary and Max'i alsaydım Nirvana'ya koyardım ama alamamışım. Yapacak bir şey yok. Arkadaşlar Luca'dayız. Luca güzel bir animasyon film. Arkadaşlar bana şöyle geliyor bana ki Nirvana'da olanlar mesela bizim için özel yeri olsun ya da Coco gibi çok lüks animasyon filmleri olsun. Onlar hak eder. Harika hani böyle ne bileyim harikaya ne çıkabilir mesela? Madagaskar çıkabilir belki. Ne bileyim başka şeyler çıkabilir. Harika hani normal animasyon, standart animasyon filmler benim için güzele girer arkadaşlar. Çünkü zaten hepsi eğlencelidir, aksiyonludur biliyorum ama onun haricinde bir tık daha güzelleri kesinlikle harikaya girebilir. Ama Luca bence güzel bir animasyon film. Harikaya girmez bence, o kadar değil. Güzel de dursun. Yukarı Bak yine kesinlikle Nirvana'ya alacağımız animasyonlardan biri. Duygusu olsun. Zaten ödül de almıştı galiba Yukarı Bak. Duygusu olsun, o verdiği haz olsun, o verdiği aksiyon olsun, drama olsun. O çocukla yaşlı adamın ilişkisi olsun. Çok güzel bir animasyon filmdir Yukarı Bak'ta. Yukarı Bak'ı da Nirvana'ya koyuyoruz. Soul'den devam ediyoruz. Ruh. Ya Ruh benim için özel bir animasyon filmi değil. Ama çok güzel bir animasyon filmi. Nirvana'ya konulabilir. Nirvana'ya ben harikayı Nirvana'ya koyarım arkadaşlar ben. Soul, Ruh'u Nirvana'ya koyarım. İzlediğim en iyi animasyon filmlerden, izlediğim en iyi 10 animasyon filmlerden birine kesinlikle girer. Soul Nirvana'ya koydum. Nirvana'da kalsın. Ama gidip de harika indirene de bir şey demem. Soul Nirvana'dır. Nirvana'lıktır bence. Arabalar. Şimdi arabalar 1, 2, 3 üçleme var biliyorsunuz. Benim bu üçleme arasında en sevdiğim direkt 1, 2, 3 diye gidiyor zaten. Ben en sevdiğim 1'dir arkadaşlar. Sonra 2 gelir, sonra 3 gelir. Arabalar yine Nirvana'ya çıkabilir mi arabalar? Arabalar benim için yine özel bir animasyon filmi ama 3. Gerçi ben 3. filmi yine sevmedi ama 3. filmi de ben gayet sevdim. Tabii diğer ikisinden aşağı kalır bir yanı var kesinlikle ama 3 de yine fena bir animasyon filmi değil bence ama insanlar sevmedi. İnsanlar sevmeyince size de ayrı bir itici geliyor. Nedendir bilinmez ama Nirvana'ya kesinlikle girer ya. Arabalar Nirvana'ya girer arkadaşlar. Arabaları da Nirvana'ya soktuk. Bu Dinosaur diye bir animasyon filmi vardı biliyorsunuz. Ben bunu çocukken izlemiştim. Çocukken bayıla bayıla izlemiştim. Bayıla bayıla izlemiştim yani. Ve 2000 yılında çıkmış bir animasyon filme göre gayet kaliteli denilebilir. Disney Pixar animasyonuydu galiba bu da. Güzel bir animasyon filmi Dinozor'da. İzlemediyseniz kesinlikle öneriyorum. İzleyin arkadaşlar, gelin. Rango da yine Nirvana değil de harikada kalır. Çünkü Rango'yu ben çocukluğum izlemedim çocukluğumda. O yüzden biraz özel gelmiyor. Rango ama yine o kötü karakterlerle birlikte kötü karakterlere karşı iyilerin savaşması falan. O Rango'nun ben iyiyim havası vermesi, sonradan anlaşılması falan. Yani güzel animasyon filmi arkadaşlar. Rango da güzel. Harikaya girer.
Cesur adlı animasyon filmimiz var burada ama ben Cesur adlı animasyon filmini net olarak hatırlamıyorum. Sadece ablamla izleyip biraz sıkıldığımızı hatırlıyorum. Biraz sıkılmıştık sanki, evet, şunu bayağı hatırladım. Ama sonradan aksiyon olsun, macerası olsun, o duygu dolu muydu hatırlamıyorum, tam onu da hatırlamıyorum ama ben güzel olarak kalmış hafızamda. Harikaya çıkmaz sanki, güzel olarak kalmış. Ama animasyon ödül de almış bir animasyon. Karlar Ülkesi. Karlar Ülkesi yine Nirvana'ya çıkamaz. Harikada kalır. Yine çocukluğumda izlediğim, ayıla bayıla izlediğim animasyon filmlerden biridir. Karlar Ülkesi. Galiba üçüncüsü dördüncüsü bile çıkmış olabilir. 3 ve 4 mü çıkmıştı? Ben galiba 1 ile 2 izledim. Sonraları izleyemedim. Ama güzel bir animasyon filmi. O Olaf'ın erimesi falan hala aklımda yani. Güzel, harika da kalsın o da. Ters Yüz kesinlikle Nirvana'ya çıkabilecek bir... Yani Soul buradaysa kesinlikle Ters Yüz de burada olmalı. Abi o macera dolu, aksiyon dolu, dram dolu. Ya o duygu karmaşası yaşıyorsunuz. Duygu karmaşası yaşıyorsunuz Ters Yüz'ü izlerken. O yüzden çok güzel bir his. Ters Yüz'ü kesinlikle izleyin. Ters Yüz'ü izlemediyseniz kesinlikle izleyin. Unuttuysanız açıp tekrar izleyin. Hatta sıkılıyorsanız açıp izleyin yani. Ters Yüz çok güzel bir animasyon filmdir. Önereceğim animasyon filmlere de girmiştir. Ters Yüz'ü tebrik ediyoruz buradan. Nirvana'yı hak etti Ters Yüz. Patron Bebek. Patron Bebek'in iki filmi vardı galiba. Valla Patron Bebek'i biz yine ablamla izledik. Bayağı sevdik. Harikaya girer ya. Patron Bebek de harikaya girer. Yine aksiyon dolu, macera dolu güzel bir animasyon filmdir Patron Bebek'te. Madagaskar kesinlikle Nirvana. O hayvanların zaten fable örneklerini ben severim arkadaşlar. Yani zaten fark ettiyseniz Buz Devri olsun. Hepsi Nirvana'da. Birazdan Leylekler adlı animasyon gelecek. O nerede? Şuradaymış. Hatta ele almışken bunu da neyse. Önce Madagaskar eleştirelim. Madagaskar bence güzel bir animasyon filmi arkadaşlar. Yine çocukluğumuzda izlediğimiz, yani çocukluğumda izlediğimiz, sizin adınıza konuşmayayım. Çocukluğumda izlediğim yine güzel animasyon filmlerden biri Madagaskar. O arkadaş grubunun harika yansıması olsun, eğlendiriciliği olsun, harika olsun, komediliği olsun, macera dolu yine güzel animasyon filmlerden biri Madagaskar Nirvana'da kalsın. Kung Fu Panda. Bu arada kötüye koyacağım animasyon filmlerinde hiçbiri yok. Demek ki izlediğim animasyon filmlerinin hepsi güzelmiş. Kung Fu Panda harikaya mı girer, Nirvana'ya mı onu düşünüyorum şu an. Çünkü Kung Fu Panda çocukluğumda izlediğim ama hiç hatırlamıyorum. Ya hatırlasaydım zaten özel olarak kalırdı.
O yüzden Nirvana'ya girerdi ama Kung Fu Panda'yı ben biraz büyüyünce izledim. Yani böyle 14-15 yaşlarında falan izledim. Ve o zaman izlediğime göre harika bir animasyon filmi olarak gelmişti. Üçlemeyi direkt bitirdim. O Kung Fu Panda üçlemesinden de en sevdiğim şey olarak gider arkadaşlar. Ben ilkini en çok severim. Sonra 3'ü, sonra 2 gelir. 2 benim için biraz sıkıcı geçmiştir ya Kung Fu Panda'nın ikincisi. Diğer 2, 1 ve 3'ten biraz daha sanki tempo yakalayamamazlığı yaşamış ikinci film. O yüzden pek ya ikinci filmi de sevdim ama diğer iki filmden daha çok sevmedim. Onu anlatmaya çalışıyorum. Kung Fu Panda harika da kalsın arkadaşlar, olur mu? Nirvana çıkmaz ya. Kung Fu Panda benim için Nirvana çıkmaz. Güzel bir animasyon film. Nirvana'ya koyana da bir şey demem ama benim için harika da kalır. Bu Ratatouille. Ratatouille izlemiş miydim Ratatouille'u? Yine ödül Ha tabii Ratatouille'u izledim ben. İzledim ve Nirvana'ya çıkmaz ama yine özel bir animasyon filmi değil benim için. Ama harika da kalabilir. Yine izlerken eğlendiğimi, aksiyon dolu olduğunu hatırlıyorum. <laughs> Rafadan Tayfa'yı da koymuşuz. Rafadan Tayfa Göbeklitepe. Tabii Dehliz macerasıyla birlikte alıyoruz. Rafadan Tayfa filmi bu arada güzeldi lan. Macera doluydu, aksiyon doluydu. Güzel bir filmdi yani. Ben Rafadan Tayfa'nın filmini açıp izlemiştim. Hiç de sıkıldığımı hatırlamıyorum. Harikaya girer bu arada. Güzel bir animasyon filmi Rafadan Tayfa. Açın izleyin arkadaşlar. Bu Galaktik Tayfa diye bir şey çıktı. Ben onu izlemedim henüz. Bir ara belki onu da izlerim ama Göbekli Tepe ve Dehliz Macerası ve Göbekli Tepe. Göbekli Tepe sonra çıktı. Sonradan çıktı değil mi? Evet, Göbekli Tepe sonradan çıktı. Dehliz Macerası ve Göbekli Tepe güzel bir animasyon filmdir arkadaşlar, izleyin. Shrek. Düşünmeye gerek var mı? Shrek kesinlikle Nirvana'dır. Yine macera dolu, dram dolu, <laughs> o komedi dolu animasyon filmlerden biridir Shrek'te. Bayıla bayıla izleriz arkadaşlar. Shrek'de Nirvana'da kalsın. Eşek olsun, o çizmeli kedi olsun. Güzel bir animasyon filmi ya Shrek. Kalsın o da burada. Leylekler adlı animasyon film, daha demin bahsettiğimiz Leylekler adlı animasyon filmimize de geldik. Ben Leylekleri arkadaşlar sevdim. İzlerken yine ablamlarla izlemiştim. Yine çok severek izlemiştim. Böyle ekrana kilitlenmiştim. Dedim acaba şimdi ne olacak? Aa, bugün ne olacak falan. Leylekler biraz size garip gelecek. Çünkü bu bilindik bir animasyon çok değil. Ama Leylekler arkadaşlar bence Nirvana'ya çıkar. Çünkü ben Leylekleri izlerken hiç sıkılmadım. Hep böyle odaklana odaklana, macera araya araya, zamanında aksiyonu da yaşaya yaşaya izledim. O yüzden Leylekleri Nirvana'ya kesinlikle koyarım. Bence çok eğlenceli, çok güzel, duygu karmaşası yaşayabileceğin, duygu karmaşası çok demeyelim de. Yani duyguya girebileceğiniz bir animasyon filmdir Leylekler. O da burada kalsın. Birazdan bunları bu arada kendi içlerinde de sıralayacağız.
Wall-E. Wall-E'yi daha geçen izledim. İnanır mısınız? Wall-E'yi daha geçen izledim ve yine harika değildi. Yok lan. Bakın şu an bir arada kaldım. Bu arada şu iki katman, bu iki katman da olmasaymış olurmuş yani. Çünkü kötü kötü animasyon film illa vardır diye düşünüyordum ama yokmuş abi garip bir şekilde. Wall-E'yi arkadaşlar o kadar övülenecek kadar sevmedim ya. İnsanlar çok övüyor Wall-E'yi ama ödül de almış bir film aynı zamanda. Ama ben yani öyle ayıla bayıla izlediğimi izlemedim yani. Ben öyle normal bir şey ya tabii sıkılmadım izlerken. Eğlene eğlene izledim. Aksiyonları falan izledim. Böyle meraklana meraklana izledim. Acaba niye millet sevmiş bu kadar diye ama o kadar da sevmedim. O yüzden güzel de kalsın ya Wall-E, olur mu? Wall-E güzel de kalsın. Ve bütün animasyon tier listlerin babası diyebileceğimiz animasyon Oyuncak Hikayesi geldi. Oyuncak Hikayesi benim için Buz Devri'nden de iyidir. Shrek'ten, Madagaskar, Kung Fu Panda, Dinozor, arabalar hepsinden iyidir arkadaşlar. Oyuncak Hikayesi benim için Nirvana'da ilk sırada olan animasyon filmdir. Bazıları için Buz Devri'dir. Hiçbir şey demem. Hatta ona da saygı gösteririm. Bazıları için bilmiyorum. Ya şu Nirvana'da olan animasyon filmler var ya. İster herkes birinciye koysun. Ben hiçbir şey demem arkadaşlar. İsteyen herkes birinciye koysun. Ama benim için Oyuncak Hikayesi o kadar özel ve o kadar macera dolu, aksiyon dolu. Ya o hepsini hatırlıyorum. Buzz, Jessie, Woody, Manny'ydi galiba o kızın ismi, kadının ismi. Manny, Bobby Bip de. Ha, Bobby Bip, Manny başka şeye kaydı. Rexy, patates kafalar, o köpekler. Evet arkadaşlar, nerede kalmıştık? Bu oyuncak hikayesini şey yapıyorduk. Dediğim gibi Rexy olsun, patates kafalar olsun falan. Onları hepsini hatırlarım hala. Yumoş olsun. Zaten taze bitirdiğim ya ben en az 2 senede bir yaparım. Oyuncak hikayesini açar izlerim. Açar izlerim. Hiç de sıkılmam. Oyuncak hikayesi o yüzden Nirvana'nın birinci sırasına girer. İkinci sıraya kesinlikle Buz Devri. Çünkü Buz Devri de tabii oyuncak hikayesi kadar olmasa da benim için özel bir animasyon filmidir. Yukarı Bak 3. sıraya girer. 4. sıraya şöyle bakıyorum. 4. sıraya Madagaskar'ı koymam. Ters yüzü koyarım. 5. sıraya hatta var ya ben 4. sıraya dinozoru koyacağım. 5. sırada ters yüz, 6. sırada da arabalar olsun. Hadi arabalara o kadar saygısızlık etmeyelim. 7. sıramızda aa bak Shrek'i unutmuşum ha. Shrek bunlardan benim için daha iyi. Ters yüzden değildir. Arabalardan da değildir. Shrek de burada kalsın. Şu dörtlü arasında gidip geliyorum. Leylekler bu katmanda en son sırada olacak.
Madagaskar Coco'dan iyidir benim için. Soul de Coco'dan iyidir. Hatta Leylekler de bence Coco'dan iyi midir? Bence iyidir. Coco bu arada en son katmanda en son sırada oldu. Bu şekilde arkadaşlar bu katmanı bu şekilde sıraladım. Harika katmanını gelecek olursak şu güzeli direkt sıralayalım da bitsin ya. Wall-E Luca birinci sırada olsun. Wall-E ikinci sırada, üçüncü sırada Cesur olsun. Yok lan, Wall-E birinci sırada olsun. Pardon, dur. Harikada ilk sırada şöyle bakıyorum. Kung Fu Panda olsun ilk sırada. Sonra Rafadan Tayfa olsun. Sonra Patron Bebek olsun. Ratatouille sonuncu olacak. Rango mu Karlar Ülkesi mi? Karlar Ülkesi ya. Bu katmanı da bu şekilde sıraladım arkadaşlar. Bu şekilde katman listemiz oldu. Kötü ve olmasaymış daha iyiymiş katmanında hiç kimse, hiçbir animasyon film yok. Bu beni neşelendirdi. Güzel oldu bu da. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bunu bu arada niye yaptım bilmiyorum. Renkli bir gün geçirmeniz dileğiyle. Bay bay.